Ziebart AutoLive programını sunar.
Otomobiller ve diğer motorlu araçlarla ilgili farklı konularda tüketiciyi bilgilendiren program AutoLive'a hoş geldiniz. Doğayla iç içe tatil yapmayı seven, bir otele veya bir eve bağlı olmak istemeyen birçok insan araçlarını rahatlıkla konaklayabildikleri bir hale getiren çözümlerle ilgileniyor. Genellikle pick-up araçların kargo bölümüne yapılan araç üstü uygulaması işte bu çözümlerden biri. İnceliyoruz.
Günümüzde karavan sektörünün gelişmesi ve kullanıcı kitlesinin artması ile farklı ihtiyaçlar doğmuştur. Moto ve çekme karavanların yanı sıra üst yapı uygulamaları da bunların bir örneğidir. Üst yapı uygulamaları, kamyon ve pick-up'ların kasa bölümü çıkartılarak karavan modülünün yerleştirilmesiyle uygulanan yapılardır. Bu modülün içerisinde doğada kamp yapmanız için gerekli olan tüm ekipmanlar bulunmaktadır. Üst yapı uygulamaları aracınızla birlikte rahatça hareket edebileceğiniz, kullanım kolaylığı sağlayan karavanlardır. Hiçbir ekstra hazırlık gerektirmeden hızlıca yola koyulmanızı sağlar. Böylece seyahatinizde birçok farklı rotayı keşfetmek daha kolay olur. Üst yapı uygulamaları birçok araca göre farklı boyutlarda üretilmektedir. Kamp modunda genişleyen iç hacmi ve teçhizatı ile içinde üç ile altı kişinin yaşayabileceği bir konfor alanı oluşturur. Uygulama yapılan aracın boyutlarına göre iç ve dış mutfak, banyo, teras, açılır tavan gibi birçok özelliği içinde bulundurur. Seyahatlerinizde yanınıza almak istediğiniz eşyalarınız için bolca saklama alanı mevcuttur. Üst yapı uygulamaları kendi kendine yetebilen donanımlara sahiptir. Güneş panelleri ve araçtan aldığı enerji ile doğada kesintisiz bir şekilde elektrik ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz. Ayrıca içerisinde bulunan su deposu ve su hidroforu sayesinde banyo ve mutfaktaki tüm su ihtiyacınızı karşılar. Üst yapı uygulamalarının dış cephelerinde bulunan alüminyum malzeme tüm doğa şartlarına karşı dayanıklılık sağlar. Aynı zamanda paslanmaya karşı dayanıklı, hafif ve uzun ömürlüdür. Karavan çekmek istemeyen kullanıcılar için üst yapı uygulamaları uygun bir çözümdür.
Araçüstü çadırlar, karavanlar ve diğer araçüstü uygulamaları sayesinde sürücüler araçlarını rahatlıkla konaklayabildikleri ve temel ihtiyaçlarını karşılayabildikleri alanlara çevirebiliyor. Araçlarınızı mini birer eve çeviren farklı çözümleri incelemeye devam edeceğiz. AutoLive'ın bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ziebart, AutoLive programını sundu.